Neden? Kaybetmemek için. En çok hangi elimizi kullanıyorsak o eli kaldırıyoruz. Kaldırdığımız elin ayası dediğimiz topuk kısmını yerleştiriyoruz bulduğumuz nokta üzerine. Dirseğimizi dik tutuyoruz ve diğer eli üstten o ele kenetleyerek göğüs kafesini 5 santim çöktürtüp 30 tane kalp basısı uyguluyoruz hızlı hızlı. 30 kalp basısından sonra yapmam gereken işlem hastaya iki kurtarıcı soluk yapmak. Nasıl veriyorum? Hemen hastama baş çene pozisyonu veriyorum. 4 parmağımı alnına, 2 parmağımı çenesine koyuyorum. Çenesini yukarıya, alnını aşağıya doğru ittiriyorum. Burnunu ve ağzını kontrol ediyorum. Ağzı sağlamsa burun deliklerini kapatıp ağzından hastanın ağzına kuvvetli ilk soluğu veriyorum. Ne kadar? Göğüs kafesi şişene kadar arkadaşlar. Şiştiğini göreceğiz. Şiştiği ağzımızı çekiyoruz. Verdiğimiz soluğun çıkmasını bekliyoruz. Çıktı, yine aynı yöntemlerle tekrar burun deliklerini kapatıp ağzımızdan hastanın ağzına ikinci kuvvetli soluğu veriyoruz. O da girip çıktıktan sonra hasta hala kendisine gelmediyse yine aynı yöntemlere devam edilir. Basınç uygulayacağımız noktayı tekrar bulup tekrar 30 tane kalp basısı, 30 kalp basısından sonra yine iki kurtarıcı solukla temel yaşam desteğine devam ediyorum. Ben bunu saatlerce de uygulamak zorunda kalabilirim. Ne zamana kadar uyguluyorum? Ya hasta kendisine gelip tepki verene kadar ya da sağlık ekiplerinin yardımı sağlanıncaya kadar bu işlemler bu şekilde sürdürülmelidir arkadaşlar. Anlaşılmayan bir nokta var mı? O zaman çocuklarda temel yaşam desteğini anlatalım. Kurallar hemen hemen aynıdır. Yine olay yeri güvenliğini sağlıyoruz. Hastayı düz sert bir zemine sırt üstü yatırıp sağ tarafına diz çöküyoruz. Hızlı bir şekilde bilincini kontrol ettik. Ağız içini temizledik. Baş çene pozisyonu verip yaşamsal fonksiyonlarını değerlendirdik. Çalışmıyor. Hastamız çocuk, yani 1-8 yaş arası grubundaki kişiler, bunlar çocuk diye değerlendirilir. Yine yetişkinlerde olduğu gibi basınç uygulayacağımız noktayı belirleyip tek elimizle bu defa 30 tane kalp basısı uyguluyoruz. Yine göğüs kafesi 5 santim çöktürtülecek. Yetişkinlerdeki temel yaşam desteğinden tek farkı tek elimizle temel yaşam desteği uygulamaktır arkadaşlar. 30 kalp basısından sonra yine baş çene pozisyonu veriyoruz. Burun deliklerini kapatıp ağızdan iki kurtarıcı soluk yapıyoruz çocuklarda da. Sırada bebeklerde temel yaşam desteği var. Onlarda bilinç dahi çok farklı kontrol edilir. Nasıl kontrol ediyoruz bebeğin bilincini? Ayaklarının altına, topuklarına vurarak bebeğin ağlayıp ağlamadığını ya da vücuduyla tepki verip vermeyeceğini değerlendiriyoruz. Tepki yoksa bilinci tamamen kapalı demektir arkadaşlar. Hemen ağız içi temizliği, baş çene pozisyonu veriyoruz. Yaşamsal fonksiyonlar durmuşsa bebeklerde temel yaşam desteğini ilk etapta iki kurtarıcı solukla başlamamız gerekiyor. Hemen baş çene pozisyonuna tekrar getirdim bebeği. Bebeğin hem ağzını hem burnunu ağız içime alıp yarım nefes veriyorum. Tam nefes veremem. Neden? Akciğerleri gelişmemiştir. Patlayabilir ya da çok zarar görebilir. Bu yüzden yarım nefes verdim. Ağzımızı çekiyoruz ve Verdiğimiz soluğun çıkmasını bekliyoruz. Çıktıktan sonra yine ağızdan burundan birlikte ikinci kurtarıcı soluk verilir. O da girip çıktıktan sonra basınç uygulayacağımız noktayı belirlememiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi basınç uygulayacağımız noktayı nasıl belirlediğimizi görelim. Bir elimizin üç parmağıyla, bakın bir parmakla bebeğin sağ meme ucunu bulduk. Diğer parmakla sol meme ucunu, ortadaki parmakla da göğüs kafesinin başlangıç noktasından bebeğin göğsünün ortasına doğru hayali bir çizgi. Tam ortayı bulduktan sonraki parmağımızı birleştirip saat yönünde çevirerek 2,5-3 santim basınç uygulayacak şekilde 30 tane kalp basısı uygulamam gerekiyor bebeklerde. Yine ne zamana kadar? Ya bebek tepki verene kadar, kendine gelene kadar ya da sağlık ekiplerinin yardımı sağlanıncaya kadar bu işlemler bu şekilde sürdürülür.
Şimdi bizler iş yaparken ilk etapta kendi sağlığımız, kendi güvenliğimiz çok önemli. Şu anda bölgede özellikle araçlarla dışarıda çalışan arkadaşlarımız nispeten sizlere göre, büroda çalışan arkadaşlarımıza göre biraz daha tehlike sayılabilecek, daha çok dikkat edilmesi gereken ve özellikle güvenliğin ve iş sağlığının çok önemli olduğu saha çalışanlarımızla birlikte yine de her bir arkadaşımızın bürosunda, kendi çalıştığı ofisinde de dikkat etmesi gereken hususları arkadaşlarımız iş sağlığı ve güvenliği çerçevesinde 2012 yılında yine hükümetimizin başta çalışanların hakları, başta bizlerin sahip olması gereken neler varsa bütün bunları bütün kurumlara kazandırdılar. Ve bu süreçte de bizler de iş sağlığı ve güvenliği çerçevesinde başta hekimlerimiz düzenli bir şekilde kontrol yapılacak. Akabinde işin güvenliğiyle ilgili her arkadaşımızın yaptığı işte öncelikle güvenlik, önce iş güvenliği, iş sağlığı, buna çok önem veriyoruz. Bizler de Tuşba Belediyesi'nde yeni kurulan bir belediye olan Tuşba Belediyesi'nde dedik ki arkadaşlarımız evet bölgede hizmet sunacaklar, iş yapacaklar ama öncelikle kendi sağlıkları, çünkü onları bekleyen evlatları var. Çünkü onları bekleyen eşleri, çocuklar var. Bunlar için kesinlikle arkadaşlar bu konuda arkadaşlarımızın anlattığı şeyleri harfiyen uygulayacağız. Bunların da birlikte eğer bir arkadaşımız sigara kullanıyorsa Bu yapılan eğitimlerin çok fazla tesir etmediğini görüyoruz. Eğer bir arkadaşımız alkol, uyuşturucu kullanıyorsa hakikaten bunların hiçbir anlamı yok. Onun için insanoğlu, biz ona inanıyoruz. Tuşba ailesi bu süreçte iş sağlığı ve güvenliğini tehdit eden en büyük sıkıntılar bunlardır. Yani vatandaş bir iş yaparken özellikle yangındır, diğer istenmeyen olaylara en büyük sebebiyet dinimizin de mekruh kıldığı, haram kıldığı değerler hakikaten insanın başına iş açıyor. Düşünün, bir yerde, bir kurumda çalışan birisi, bir şoför olsun, siz buna saatlerce burada iş güvenliği, iş sağlığını anlatın ama vatandaş yolda giderken cep telefonuyla uğraşıyorsa, araç başındayken bir şekilde dikkatini dağıtacak olan, işte başta dediğim gibi alkol ve uyuşturucu gibi maddeler olursa, o zaman burada yaptığımız eğitim hiçbir anlamı yok. O zaman yapacağımız ilk iş bu tip kötü alışkanlıklar hamdolsun bildiğimiz kadarıyla Tuşbalarda yok. Sigara içen birkaç kişi varsa da en kısa zamanda bıraksın. Tuşba'da biz sigara içen istemiyoruz. Hele de bunu birimde bir iki birimi gezdim, sigara kokusu geliyordu. Hemen onlarla ilgili soruşturma açtırdım. Kapalı alanda sigara içilmez. Bir de gelen insanların kendilerine beklentileri var. Onun için Tuşba'da kesinlikle arkadaşlar mekan içerisinde, kapalı alanda sigara içen bir daha olursa hiç uyarı yok. Soruşturma da yok. Kusura bakmasın, Tuşba Belediyesi'nde böyle, bu ailede böyle bir insan görev yapamaz. Onun için bu işin başında tekrar hatırlatıyoruz. Bizler sizin sağlığınızı istiyoruz. Bizler sizlerin güvenliğinizi istiyoruz. Hizmet üreteceksek, iş yapacaksak bunlara çok dikkat etmemiz gerekir. Onun dışında kurum içerisinde arkadaşlarımız iş güvenliği, sağlığı dışında bir iş standartlarımız var. İş standartlarımız da şudur. Bir arkadaşımız bir birime gelen bir evrağın çıkacağı saati ve tarihi bellidir. Bu saatte ve bu tarihte gerekli olan evrağın ilgili birime ulaşıp sonradan neticelenmesi gerekir. Yazışmalardır ve otomasyondur, bilgi işlemdir. Tam teşekküllü bir belediye olarak hamdolsun yeni kurulmasına rağmen, sıfırda kurulmasına rağmen inanın Doğu Anadolu bölgesinde, bakın Van'da demiyorum, Doğu Anadolu bölgesinde Allah nasip ederse ileride de faaliyetlerimizle Türkiye'de önemli bir belediye olarak Tuşba Belediyesi'ni hep birlikte sesini duyuracağız. Hiç hata yapmadan işimizi gerçekleştireceğiz. Yani alelacele sağına soluna bir insana, bir canlıya, bir kediye, bir karıncaya dahi bir zarar vermememiz lazım. Onun için bu önemli toplantılarda, bu önemli faaliyetlerde iş güvenliğimizi, iş sağlığımızı düşünürken bugün başta her birimizin hamdolsun bakın elimiz, gözümüz, kolumuz sağlam. Yarın engelliler grubuna girmek istemiyorsak bakın girdiğimiz andan itibaren bir göz nakli, bir kulak nakli, bir ayak, ortopedik bir yapı istemiyorsak çok dikkatli olmamız lazım. Arkadaşlarımız burada anlatırlar. Bak biliyorsunuz kazanın tekrarı olmaz. Yani insanoğlu her şeyden ders alır ama Allah muhafaza bir kaza meydana geldiği andan itibaren o da en ufak dikkatsizlik buna sebep olur. En ufak bir dikkatsizliğiniz ve günümüzde en büyük gördüğüm tehlike o. Vatandaş iş sahasında bir bakıyorsun kulağında telefon, bir bakıyorsun eli cebinde. Böyle iş olmaz. İş elbisesiyle işine tam dört dörtlük sarılan bir insan, bir ekip asla hata yapmaz. Asla bir kusur işlemez ve kusur da hata olmayınca da Allah'ın kaza olmaz. Kaza olmayınca da inşallah sağlıkla, afiyetle inşallah işlerimizi yerimize getireceğiz. Tabi burada bizler arkadaşlarımız bir yıllık süreç içerisinde sizlere her şeyi anlatacaklar. Bundan sonraki çalışmalarımızı, işlerimizi aksatmadan. Çünkü şu anda biz bir taraftan da vatandaşlarımıza hizmetlerimizi sunuyoruz. Mesela İmar Müdürlüğü'nde olsun diğer birimlerde şu anda evrak bekleyen, dosya bekleyen dışarıda vatandaşımız, dedik ya iş standartlarımız var. Bu standartlarda da evraklarımızı, gerekli olan belge ve bilgilerimizi, dokümanlarımızı yetiştirmemiz lazım. Onun için arkadaşlarla konuştuk. Bundan sonra birimlerimizde bu eğitim gerçekleşecek. Gerçekleştiği zaman birim müdürünün denetiminde bütün müdürlerimiz, bütün arkadaşlarımız katılacaklar. Müdürlerimiz gerekli olan direktifleri zamanında verdiği andan itibaren ilgili bütün personel o saatte orada arkadaşlarımızla birlikte bu eğitimi alacaklar. Aldıktan sonra arkadaşlar bu şekilde bir geri dönüt de var. Bir test yapılıyor. Neler öğrenebildik? Bilgi dağarcığımızı biraz da geliştirebildik mi? Bununla ilgili de o testleri kendimiz için. Yani onun için demin işin girişinde bahsettim.
Kopya dediğim olay odur. Yani eğer bir insan bir şey öğrenmezse bir taraftan A, B, C, D öğrenirsin yazarsın, onun bir anlamı yok. Önemli olan yarın o iş senin başına geldiği zaman ne yapacaksın? Allah muhafaza, biliyorsunuz insanoğlu yaşadığı ortamda her şey başına gelebilir. Yangındır, işte en basitinde bir yaralıyla karşılaştığınız, yani bu işi öyle öğreneceksiniz ki bir eğitimde arkadaşlar o gelen eğitmenin can kulağıyla dinleyip o zamanınızı boşa geçirmemeniz lazım. Yine arkadaşlardan rica ettik. Dedik ki arkadaşlarımıza siz doküman olarak da, çıktı olarak da bütün arkadaşlarımıza dağıtacaksınız. İmkanı olanlar için de evlerinde aynı eğitimi yapabilmeleri adına CD ortamında anlatılanları bilgisayarda size verecekler. Siz de yakın çevrenizdeki insanlarla, çocuklarınızla, ailenizle onları paylaşırsınız. Ve onu da tekrar tekrar bilgisayar ortamında büronuzda veya evde ailenizde kendi bilgisayarınızda o anlatılanları tekrar izleyebilirsiniz. Çünkü insanoğlu unutur. Der ya, aklı beşer nisyanla malumdur. En büyük şeyimiz odur, unutkanlık. Unutkanlık olmaması için de periyodik olarak eğitimin gerçekleşmesi lazım. Ama biz her defasında sizlerin çok kıymetli zamanınızı alıp, burada çünkü mesai kavramına çok dikkat ediyoruz arkadaşlar. 5 dakikanız dahi bizim için çok kıymetlidir. Çünkü o 5 dakikada siz çok güzel şeyler üreteceksiniz. Biz ona inanıyoruz. Onun için biz Tuşba Belediyesi örnektir. Tuşba çalışanları mesai saatlerine azami dikkat. Zamanda gelir, zamanda gider. 5 dakika dahi geç kalmasını beklemeyen insanlar olduğunuz için işinizde de geç kalmamanız için arkadaşlarımız inşallah buna doküman olarak size sunacaklardır arkadaşlar. Burada eğitimlerimizin başarılı geçebilmesi adına biz yüklenici firmadaki arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz huzurunuzda. Arkadaşlarımızı can kulağıyla dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz. Bizler inşallah Tuşba ailesi olarak daha da güzel hizmetler üretebilmek adına bu çalışmalarımızı eksiksiz ve zamanda gerçekleştireceğiz. Tekrar çalışmalarınızda kolaylıklar diler. Yarın nasip olursa Sayın Başbakanımız ilimize teşrif edeceklerdir. Van'dan mitingden sonra ve önce Tuşba Belediyesi'ni Sayın Cumhurbaşkanımızın ziyaret ettikleri gibi ziyarete alabilmeleri adına biz gerekli teklifte bulunduk. Zamanları müsait olursa inşallah belediyemizi de şereflendireceklerdir. Zamanları müsait olmadığı takdirde de inşallah biz sizlerin adına, Vanlar adına, Tuşbalar adına kendilerine talep edeceklerimizi projelendirmiş ve dosya halinde kendilerine sunacağız. Tekrar hepinizin özellikle yaklaşmakta olan Berat Kandilini ve Ramazan'ı şimdi tebrik ediyor. Hayırlı günler diliyoruz. Allah'a emanet olun.